Akne ve beslenme arasında önemli bir ilişki var. Hatta bununla ilgili bir videom var. Üst kısma bırakacağım. Oradan izlemenizi tavsiye ederim. Bugünün esas konusu akne tedavisi sırasında beslenme. Bildiğiniz gibi akne tedavisi sırasında genellikle dermatologların ileri aknede veya şiddetli aknede tercih ettiği bir e, ilaç var. Bu öncesinde piyasada roaccutane olarak bulunuyordu. Şimdi ise e, zoretanin, Aknetrent olarak farklı isimlerde bulunmakta. Tabii ki bu ilacın vücudumuza belli yan etkileri var. Bugün nasıl beslenmeliyiz ki izotretinoin tedavisi sırasında yan etkileri minimuma indirelim ve akne tedavi sürecini sağlıklı bir şekilde atlatalım. Bunun cevabını vereceğim. Haydi videoya geçelim. İzotretinoin nedir ve nerede kullanılır? Öncelikle bunu konuşalım. İzotretinoinin kimyasal ismi on üç cis retinoik asit. Yani aslında bir A vitamini türevi ama tabii ki sentetik bir türevi. Akne için diğer tedaviler başarısız olduğunda genellikle dermatologların tercih ettiği bir ilaç ve uzun yıllardır da kullanılıyor. Yine ilacın başka deri hastalıkları için de kullanımı var. İlk olarak ilacın kan yağlarından trigliseritleri artırabileceği belirtiliyor. Bunu önlemek için tedavi sürecinde trans yağlar dediğimiz sağlıksız yağlar grubundan kaçınmalıyız. Trans yağlar cips, kızartma ve yine başka paketlenmiş ürünlerde de bulunabiliyor. Buna dikkat etmek gerekir. Bunlar yerine tercihimizi sağlıklı yağlardan kullanacağız. Yani doymamış yağlardan. Özellikle Akdeniz diyetinde ilk sırada yer alan zeytinyağı ve çiğ kuru yemişleri mutlaka beslenmemize ekliyoruz. Bunlar sağlıklı beslenmede yer alması gereken yağlar. Bu dönemde özellikle dikkat ediyoruz ve yine karaciğer dostu besinler oldukları için beslenmemize ekliyoruz. Yine trigliseritlerin artışını engellemek için alkolden uzak duruyoruz. Fazla kilomuz varsa fazla kilolarımızdan kurtuluyoruz ve son olarak da basit şeker tüketimini azaltıyoruz. Basit şeker dediğimiz bu lif içermeyen besinler fazla tüketildiğinde trigliserit düzeylerini artırabilir. Bu yüzden basit şekerden uzak duruyoruz. Bu ilaç kan şekeri düzeylerini de yükseltebiliyor. Bu yüzden özellikle ailesinde diyabet geçmişi olan kişiler dikkatli olmalı. Yine bu ilacın kullanımı sırasında kolesterol düzeyinin, yani özellikle iyi kolesterol düzeyinin düşebileceği, kötü kolesterol düzeyinin de yükselebileceği belirtiliyor. Kolesterol düzeylerimizin artışını engellemek için de bol lifli beslenmeliyiz. Bu konuyla ilgili bir istisna var. Sebzelerden bazıları A vitamini içerdiği için bunların tüketimi bu ilacın kullanımı sırasında sıkıntı oluşturabilir. Bunu da ileride konuşacağız. Görülebilecek diğer bir yan etki de kabızlık ve inflamatuar bağırsak hastalığı. Bu durumu minimuma indirmek için bağırsak sağlığımız oldukça önemli. Ayrıca bağırsaklarımız ne kadar sağlıklı olursa aldığımız ilacın emilimi de daha iyi olacaktır. Bağırsak sağlığımızı iyileştirmek ve iyi bağırsak bakterilerimizi artırmak için mutlaka beslenmemize probiyotikleri eklemeliyiz. İlacın önemli yan etkilerinden birisi de ciltte, dudaklarda ve burun gibi böyle mukozal bölgelerde ciddi kuruma yapması. Bu süreçte mutlaka bol bol su içmeye dikkat ediyoruz. Günlük su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bunun yanında nemlendiricileri de cilt bakımımıza ekliyoruz. Bu tedavi sürecinde karaciğer sağlığımızı çok önemsemeliyiz. Çünkü bu ilaç karaciğerden metabolize ediliyor ve karaciğerdeki enzimleri değiştirme etkisi var. Karaciğer sağlığı için Akdeniz diyeti önemli bir diyet olarak belirtiliyor ve yine karaciğer dostu besinlerden özellikle enginar içerdiği antioksidanlardan dolayı karaciğer sağlığını iyileştiriyor. Bu ilacı kullanırken A vitamini içeren besinlerden uzak duruyoruz. Çünkü A vitamini vücutta depolanan bir vitamin. Bu ilaç da A vitamini türevi olduğu için vücutta biriktiğinde A vitamininin fazlası toksik etki oluşturabilir. A vitamininin vücudumuzda birikmesini istemiyoruz. Şimdi besinlerden iki türlü A vitamini alıyoruz. Bunlardan birisi provitamin A, ikincisi ise aktif A vitamini. Provitamin A dediğimiz A vitamini besinlerle vücuda alınıyor ve karaciğerde aktif forma dönüşüyor. Yani aktif A vitamini formuna dönüşüyor. Aslında bu A vitamininin az miktarı vücutta depolanıyor. Fakat yine de bu vitamini içeren ıspanak, lahana, tatlı patates, havuç ve yeşillik türevi besinleri mümkün olduğunca az tüketelim. Aldığınız doza bağlı olarak yine değişiklik olabilir. Doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Gelelim aktif A vitaminine. Evet, aktif A vitamini içeren besinlerden bu dönemde uzak duruyoruz. Bu besinler karaciğer, peynir, tereyağı ve yumurta ve bir de morina balığı karaciğeri yağı var. Bu da zaten ülkemizde besin desteği olarak kullanılıyor. Bu besinler vücuda yüksek miktarda A vitamini sağladıkları için uzak duruyoruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sağlıklı bir tedavi süreci atlatırsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.